Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ee, bugün e, şeydeyim, yeni o daha önce almış olduğum e, araziye geldim. Evet, şimdi orasını biraz toparlamak istiyorum. Yani bayağıdan beri buraya uğrayamadım. E, daha önce de çok küçük bir bölüm çekmiştim arazi. E, bütün ve ot içinde, yani girilmeyecek haldeydi. Üzümlükler falan vardı. E, zor arazinin içine giriyorduk. Şimdi o üzümlükleri temizlettim ben. Şöyle gördüğünüz gibi şu şekilde şöyle arazi şu şekilde bayağı ot vardı daha önceden. Ama şimdi biraz daha toparladık. Çünkü biraz da kapısı kapıları falan değişecek. Ama eski. Yani şurada bu olduğu bölümde e, bayağı üzüm vardı. Hep eski eskidi. E, o yüzden şimdi biraz değiştiriyorum. De ondan önce şu demirleri kesmem gerekiyor. Şu şekilde. Şu demirleri kesilecek ama çıkmıyor. Sallanıyor ama çıkmıyor. Bayağı uğraştım böyle. Şu, şu demirleri keseyim.
Evet arkadaşlar. O üç dört tanesini kestim. Şimdi daha birkaç, birkaç tane daha kesilecek. Şimdi biraz dinleneyim. Hava bu arada çok sıcak. Oh, bayağı sıcak hava. Ben şu an ben size hazır gelmişken araziyi çok az göstereyim şu şekilde. Bu şekilde daha önce burada üzümlük vardı. Şu bölge bütün üzümlüktü. Şu bölge şöyle gördüğünüz gibi. Şurası karşıdaki o evler, küçük evcikler dahil. Buraya. Şu şekilde. Şimdi burasını daha düzenlemem lazım tabi. Bu kış e, ara sıra gelip burasını toparlayacağım. Daha şuraya e, iki tane köpek kulübesi olacak şu bölgeye. E, şuraya tavuklar olacak. Tavuk kümesi hem yazlık hem kışlık. Hem bir de besi için tavuklarım olacak şu bölümde. E, şu bölümde ya küçük bir süs keçisi olabilir ya da küçük bir koyun olabilir. Şu bölüme de süs tavşanları bölüm yapacağım. Tabii şu karşıdaki boydan boya avluya da e, meyve ağaçları olacak. Tabii şu şekilde burasını daha önce yapmıştık. Şöyle aşağı yukarı bir kırk beş metrekare falan alt katı. Şu şekilde. Ve evin içinde işte bir oturma odası var. Küçük bir yatak odası var. Mutfak var, banyo tuvaleti var. Ee, bir de şu şömine tarafı var böyle. De burada arada da yemek videosu da e, gelecek. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Şöyle. Çünkü çok güzel böyle e, saç tipi, güveç tarzı, e, böyle koyun butu falan güzel şeyler çıkartacağım. Ve şu şekilde daha biraz daha düzenlenmesi gerekiyor aslında. Şu şekilde. Şöyle. Karşıda bir odası var. Şu şekilde. Ve şu şekilde de mutfağı falan var böyle. Ama tabii daha düzenlenecek. Düzenlenecek, düzenlendikten sonra tabii daha güzel olacak buraya. Tam bir güzel. Yani burada yaşamak için güzel yerde olacak.
Tabii burası e, Kırcaali. Yani Kırcaali'nin e, içi sayılıyor son Vesaçhane burası. Vesaçhane diye bir yer. Şöyle daha güzel düzenleme falan yapacağız. Ah, burasını bir ne kadar oldu? Bir dört sene önce almıştım. Sonra Almanya'ya gittim. Ta Almanya'ya gittikten sonra ilk aldığımda burasını biraz düzenledim. Mobilyasını falan aldım. E, Almanya'dan sonra fazla ilgilenemedim. Şimdi artık Almanya'dan e, dönüş yaptım. Tabii daha buradayım. Bu sene Bulgaristan'dayım. Ve Edirne'de gideceğiz. Oradan da güzel video, birkaç video çekerim ben de. Şimdi daha iç tarafta biraz düzenleme oldu. Şurada birkaç tane demir keseceğim. Onları da halledeyim. Bu bahçeyi biraz toparlayayım. Şöyle şu demirleri de bir kenara toplarım artık. Evet arkadaşlar, şimdi şu gördüğünüz, gördüğünüz çeşmeyi değiştireceğim. Çünkü çok yani tazikli geliyor su. Su çok tazikli geldiği için e, elinizi doğru düzgün yıkayamıyorsunuz. Ben onu daha önceden takmıştım. E, şimdi bu çeşmeyi e, takacağım. Baştan sarma almam lazım. Şimdi baştan şunu sarmam gerekiyor ki şu şekilde e, su kaçırmasın sağından solundan. Şu şekilde sarmam gerekiyor. Şunu şu şekilde sarmam gerekiyor ki yani daha böyle sağlam olsun. Yani su kaçırmasın. Herhalde bu kadar yetmiştir. Şu şekilde arkadaşlar. Şöyle sardım ucunu. Şimdi bu çeşmenin ucunu değiştireceğim. Şu şekilde içi kırılmış yani. Şuradaki biraz daha güzel görüntü olur. Bari en azından. Bu şu şekilde. Şu şekilde. Biraz daha çevirdim, hazır, süper. En azından yenilenmiş suyumuz oldu. Şimdi açıp kapatayım. Nasıl olmuş? Şuradan. Biraz şimdi sağını solunu yenilememiz lazım. Bakayım.
Evet, şimdi daha güzel oldu. Şunu kaçırma yapayım mı? Şimdi şey çıktı mı acaba arkadaşlar? Evet, olmuştur. Bunu kaçırıyorum, kaçırmıyorum. Tamamdır. Bu çeşmemizi değiştirdik. Evet, şimdi o içeride banyoya birkaç plastik takmam gerekiyor köşelik. Evet, çünkü daha önceden bir üç sene önce yapmıştım. Tabii ben gittikten sonra hiç buraya gelinmedi. E, o yüzden e, banyonun köşelerinde çok az çatlaklar oluşmuş. E, onları yenileceğim. Şimdi ilk olarak bu çeşmeden başladım. Şunu değiştirmiş oldum arkadaşlar. Şu şekilde. Şöyle güzel. Şimdi bu sene böyle küçük tadilatlar yapacağım. Seneye e, daha büyük tadilatlara başlayacağım. Tabii hayvanlarımız falan da gelecek seneye. E, onlarla birlikte güzel video çekeceğim. Daha bahçe düzenlemesi olacak. Çiçek ekimi olacak. Şöyle yeme içme yeri olacak. Yani güzel bir güzel videolar çıkartacağım burada. İşte bahçe düzenlemedir falan. E, şimdi biraz içerisine düzenleme geçeceğim. Tabii orasında da e, yaparken e, gene e, video çekeceğim. E, şimdi bu kadar arkadaşlar. Güzel bir bahçe olacak. Şöyle ekim yeri olacak. E, hayvan için. Yani köpektir, tavuktur. Bıldırcın da alabilirim. Oraya güzel bir bahçe olacak. Güzel bir düzenleme yapacağım buraya. Ha, şimdi birkaç iş daha, birkaç iş daha yapayım. Onları yaparken de gene video çekeceğim. Ee, şimdi bu kadar biraz e, işimi yapayım. Evet arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi şu duvarları alçı çekiyorum. Şöyle. Şu tarafa çatlamıştı bayağı bir. Şu bölümde de aynı şekilde bu, bu bölümde bayağı çatlamıştı. Bu bölümde alçı çekiyorum yeniden. Tabii alçı çekerken, çekerken biraz etraf kirleniyor. Ama o kadar olacak.
Şöyle bir ince ince. Şöyle alçımı çekeyim ben. Şu biraz yukarı gidelim. Yukarısında bir kat daha alçısını çektik mi? Bence hazır olacak. Tabi, tabi bu yüksek yerleri, normal bu çatlı yerleri e, duvar kağıdıyla kaplayacağım. Çünkü hep alçı çektikçe ince ince çatlamalar oluyor. Şu şekilde. Tabi alçı çekmeyi biliyorum, nereden biliyorsunuz derseniz e, daha önce e, babamın yanında inşaatta çalışmıştım. E, bizimkiler inşaat ustası yani e, normal e, iç cephe yani laminatı, e, alçısı, boyası, her şeyini daha önce biz yapıyorduk. Biz daha önce Tekirdağ Tap'ta yaşıyorduk. Orada yaşarken e, inşaatla uğraşıyorduk. Tabi bu da bana babamdan kalan e, güzel bir ustalık yani. Aslında güzel bir meslek. Ama tabi e, sadece yaz günleri çalışmak için güzel ama e, kış günleri çalışacaksan e, biraz soğuklarda kalman gerekiyor. E, biraz uğraştırma zahmetli bir meslek yani. Şimdi ince alçımızı çektik. Şöyle birkaç yerde ince alçı çekeceğim. Sonra duvar kağıdı. Tabi içerisi biraz dağınık. Hani dağınık olduğuna bakmayın. Daha içerisi toparlanacak çünkü. Heh, duvar kağıtlarımız şu şekilde arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Şöyle çiçekli, e, gri e, arka fonu var. E, çiçekli bir duvar kağıdı olacak. Tabi içeri uyumlu olacak. Yani bunu eşim seçti. Onun zevkine güveniyorum. Evet arkadaşlar, tabi burasının düzenlemesi aşağı yukarı bir hafta on gün falan sürecek. Yani sonra içeri içerisi oturma, oturacak e, düzeye gelecek. Ha tabi e, şu şu üst tarafları e, çatı kiremitleri var ama o kiremitler pek sağlam değil. E, onları e, şöyle e, demirden e, kiremit görünümlü e, malzeme alacağım. Ha, onlarla yapacağım. Tabi şu anda dağınık yani ortalık. Biraz toparlanması gerekiyor. Tabi burada çok iş, iş var yani. Herhalde burada bütün kış yavaş yavaş toparlarım. Ya şu üstünü yapmam gerekiyor. Buradan su kaçırıyor. Ee, gördüğünüz gibi şu şekilde ben size göstereyim.
Burada evet, şuradan kardeşimin e, evine geçiyoruz. Yani şuradan e, tel, e, bir tel yan tarafı yani. Şurası karşısı böyle bu şekilde. Şöyle kardeşimin e, evine geçiyor. Orada tadilat yapıyor tabii ki de. Şu normalde iki katlıydı ama birer odası vardı. Şimdi gene iki katın e, ön tarafı yükseldi. Şu tarafı çıktı böyle. İki oda daha buraya oldu. Mutfak, banyo, oturma odası, yatak odası. Ha, o tip bir bina oldu yani, güzel, şirin. Ya çok büyük yere aslında gerek yok yani. Çok büyük yer. Ee, zaten yaşlı iki, iki kişi ço- çocuğun olacak. Yani on tane odaya da gerek yok yani. Ama bu kardeşimin yerde daha düzenlenmesi gerekiyor. Çünkü onda bayağı bir işi var. Tabi bu işler biraz masraflı oluyor arkadaşlar. Ee, Bulgaristan gibi yerde ee, nasıl diyeyim, İnşaat malzemesi biraz şey pahalı gidiyor. Ee, o yüzden de masrafı çok oluyor. E, hele ki Türkiye'de çalışıp burada yapıyorsunuz. Çok çok daha zor oluyor. E, şimdi arkadaşlar bu kadar. E, altını çekeceğim. Sonra duvar kağıdını yaparken de duvar kağıdını yaparken de yine bir video falan çekeceğim. Arkadaşlar. Şimdi bir, bir birkaç saat sonra, bir beş saat kadar bir çalışacağım. Sonra eve gideceğim. Oh. Burası bütünde çok güzel yer olacak aslında, şirin. Şu etrafımda çok çok insan yok. Ee, şu alt tarafında elektrik direkleri var. O elektrik direklerinin olduğu yerde e, ev yapılmayacak. Yani önüm açık olacak yani. Arabayla evin önüne kadar gelebiliyorum. Yani o yüzden e, güzel bir şey. Yani çoğu yeri bazen arabayla ulaşım e, olmuyor. E, şimdilik arkadaşlar bu kadar. E, böyle kısa video çekmek istedim. Yani inşallah videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Ben saçları daha kesmem lazım ya. Çok uzadı saçlarım, çok terliyim. Ee, inşallah videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Ee, videomu beğendiyseniz e, kanalıma abone olmayı, e, like atmayı ve videolarımdan haberdar olmak için e, bildirim butonunu açmayı unutmayınız. E, tabi bu videoları e, seyredip e, arkadaşlarınızla paylaşım yaparsanız, e, sağa sola paylaşım yaparsanız daha çok sevinirim. E, daha yeniyim. E, daha birkaç aylık e, YouTube kanalı var. Daha kısa kısa videolarla inşallah e, benim videolarımı seversiniz. Tabi bu sene şimdi böyle e, normal video çekeceğim. Kırcaali'yi de e, tanıtacağım. Kırcaali'nin sokaklarını, yani caddelerini, yani gezecek yerlerini, e, antik yerleri tanıtacağım. E, köy videosu gelecek.
E, tabii ki de bu arazide işim bittiği zaman e, köpek, tavşan, tavuk videoları falan gelecek. Yani güzel videolar gelecek arkadaşlar. E, videomu seyrettiğiniz için çok teşekkür ederim. Tabii ellerim bembeyaz yani. Çalışıyorum. E, hoşçakalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.